Selamun aleyküm değerli ablalar, değerli kardeşler. Ben neredeyim bilin bakalım. Su değirmeninin yanındayım. Ama bu su, de su değirmeni nerede? Bilin bakalım. Bilecek misiniz? Ya ben kimler var benim yanımda bir aklı bilseniz var ya. Benim çok değerli, kıymetli ablam var, yeğenim var. Onları da göstereceğim sizlere. Bakın şimdi nasıl gösteriyorum bakın. Evet, bu benim ablam ama üvey ablam demeyeceğim. Çünkü ablaların kralı bu. Masum, zavallı, gerçekten. Bir de yeğenimiz var.
Evet.
Ya.
Herkese selamlar. Herkese selamlar.
Bak herkese selamlar diyor.
Burası Ordu Fatsa. Dayım Fatsa'ya yanımıza gezmeye geldik. Hoş geldik. Buradan yengeme çok selam söylüyorum. Gülsüm yengeme. Ayşegül'e falan çok selam söylüyorum. Allah bebeğini analı babalı büyütsün. Çok tatlı maşallah. Resmini gördük. Böyle. Semiha teyzeme de çok selam söylüyorum. İş yeri açılacakmış. Allah hayırlı nasip, bol kazançlar nasip etsin. Çok seviyorum onu. Ona da buradan kucak dolusu sevgiler yolluyorum yengeme, Ayşegül'e, İsmet'e, Emre'ye çok selam söylüyorum. Semiha teyzeme Allah iş yerinde hayırlı bol kazançlar nasip etsin. Yeğenimiz Emre'ye, İsmet'e, Emre'nin eşi Gamze'ye de çok selam söylüyoruz. O bizi tanımıyor ama biz onu resimlerinden tanıyoruz.
Tanırsınız bir gün olur yeğenim, tanırsınız inşallah.
İnşallah.
Köye geldiğimizde hep beraber bir arada olacağız zaten.
İnşallah.
Ben köyde olduğum takdirde her zaman da yanımda olacaksınız.
İnşallah.
Can yeğenim benim.
Herkese kucak dolusu sevgiler buradan. Saygılar, sevgiler.
Aydın, gez, aydın gezelim.
Aydın gezelim.
Evet, bizim Fatsa'mızın güzel yerleri, değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
Evet, burası Ordu Fatsa.
Burası sahil boyu. Şu anda biz ablamla beraber, yeğenimle beraber geziyoruz. Köprüden geçelim yeğenim.
Köprüden.
Evet, köprüden geçelim yeğenim, gel.
Gel gel. Evet.
Bak, süslüyü takip et.
Heykelli taşı, heykelli taşı göstermek istedim ben.
Onu, onu da göstereceğiz, onu da göstereceğiz yeğenim. Onu da göstereceğiz. Evet, şu anda köprüden geçiyoruz. Buraya ahşaptan bir köprü yapılmış.
Annesine diyor ki benim yeğenim süslü bu diyor, süslü diyor. Evet, değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Burası Fatsa Meydan. Görüyorsunuz değil mi? Buraya meydan diyorlar. Evet. Ana yol İstanbul'a, Trabzon'a sağlı sollu gidiş yollarımız burası. Evet, bir de sizlere burayı göstereceğim. Bakın, bakın. Ya görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. Ablam da yanaştırıyor. Evet. Ay kıyamam ben size.
Annemizin her şeyi.
Bunları bugün e, Fatsa'da gezdiriyorum. Hep beraber geziyoruz. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Annesini çok seviyor. Gerçekten benim yeğenim e, annesine bayılıyor. Annesiz olmaz diyor. Şimdi sizlere bir de e, bir heykelimiz var. Onu göstereceğiz. Değil mi yeğenim? Evet. Evet. Heykelimiz bu. Görüyorsunuz değil mi? Ya. Güzel memleketimiz. Güzel Fatsa'mız bizim. Evet. Çiçeklerimiz de açmış. Ama en güzel çiçek bunlar.
Evet, aynen.
En güzel çiçek bunlar işte.
Fatsa'yı çok seviyoruz.
Ya.
Fatsa'dan başka bir yeri istemiyoruz. Herkesin kendi memleketi herkesine güzeldir tabii ki.
İstemiyorsun. Tabii tabii. Herhalde hocam. İlla yani herkesin e, kendi köyü olsun, şehri olsun, e, kendilerine daha güzel gözükür.
Burada doğdum ben. Burada büyüdük.
Evet. E, denizimiz kenarlarındaki sular bulanık. Yağmur yağdığından dolayı yağmur suları e, belli bir miktara kadar suyumuzu bulatmış. Görüyorsunuz. Vallahi e, Fatsa Belediyesi güzel çalışmalar yapmış. Bak ne güzel rengarenk çiçekleri var. Alanları var. Ay ablacığıma bak ya. Nasıl bay bay. Öpücük atıyor. Sizlere öpücük atıyor değerli ablalarım. Değerli kardeşlerim. Evet. Buralarda e, bugün Fatsa sahilinde geziyoruz. Değerli ablalar, değerli kardeşler. Görüyorsunuz yani. Yani Fatsa'yı da gezdirmedi demeyin bak. Sizlere Fatsa'yı da gezdiriyorum. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
Bu arabaları da burada kira, kiraya veriyorlar bakın çocuklara. Adam yerini bulmuş vallahi. Ne güzel. Depi kupkuru yerde bakın. Çam ağacına bakın. Aynen şemsiye gibi vallahi. Güzel memleket. Evet. Fatsa burası. Fatsa. Fatsa sahilindeyiz. Değerli ablalar, değerli kardeşlerim. Görüyorsunuz dalgalar nasıl vuruyor. Balıkçılar balık peşinde görüyorsunuz. Değerli ablalar. Evet. Giresun tarafı, Ordu, böyle Perşembe böyle gidiyor. Görüyorsunuz. Burası da iskele. O da balık tutuyor insanlar. Balıkçımız balık tutuyor. Güvercinler bile ekmek peşindeler vallahi. Evet. Spor yerleri. Ne güzel değil mi? Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Evet, sahil boyu geziyoruz. Fatsa sahilinde gezmedik demeyin bak değerli ablalar. Değerli kardeşlerim. Evet, ne demişler değerli ablalar? Nasrettin Hoca eşya ters biner demişler ya, doğru söylemişler bakın. Bu Nasrettin Hoca eşya ters binmiş. Görüyorsunuz. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Çocuklar da binmişler.
Arabanın sesiyle.
Vay, nasıl eğleniyor çocuklar vallahi.
Yapma yapma.
Evet, bu bizim tarihi eserlerimiz. Görüyorsunuz. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Buna ambar derler. Bizde de serendir derler buna. Görüyorsunuz. Sahil boyu bile yemyeşil vallahi. Görüyorsunuz değil mi? Ya değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Yeğenim bana yaprak atıyor. Bu yaprağı bana hediye etti benim yeğenim. Ya. Görün değil mi abla?
Ha.
Yeğenim bana yaprak hediyesi ediyor.
<laughs> Evet. Dayım köye ev yapıyor. Siz de ona destek verin. Bol bol paylaşımlar yapın. Ona yardımcı olun, destek verin. Allah düğün yapana, ev yapana yardım edermiş derler.
Allah razı olsun yeğenim benim. Aslan yeğenim benim. Bir tanem benim. Evet. Çiçeklere bakın, ağaçlara bakın. Vay be. Vay be. Ablacığım seni bugün iyi gezdireceğim ben. Seni ben bugün iyi gezdireceğim. Ay ablam öpücük atıyor. Vallahi öpücük atıyor. Şunun güzelliğine bir baksanız ya. Allah'ım yarabbim. Allah'ım neler yaratmıyor. Şuna bakın. Şuna bakın. İş. Bir tane ablacığım benim.
Annem benim canım, her şeyim.
Ama yazın Allah'tan bir şey olmazsa bunları hep yanıma alacağım. Evi de yaptırırsak Allah'ın izniyle fındık vakti hep yanımda olacaklar.
Amin. Amin.
Evet. Görüyorsunuz mu şu güzelliğe bakın. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Gençler futbol oynuyor. Voleybol top oynuyor. Tarihi eser bunlar. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Bak çit derler bize. Fındık çalısıyla örerler bunu böyle bak. Ne emek var bunda biliyor musunuz? Bakın ne emekler var, ne emekler. Ama kırmışlar burasını. Maalesef görürsünüz. Hep emek, hep emek var burada. Vallahi hep emek var. Yoruldun mu?
Yok.
İyi, aferin maşallah sana. Evet, suyun yolu. Görüyorsunuz değil mi? Masmavi suyumuz. Görüyorsunuz değerli ablalarım, değerli kardeşlerim bakın. Böyle ada yapmışlar. Suya bile. Ne güzel, ne güzel. Şu güzelliğe bakın. Ee, ablacığım, YouTube'dan paylaşım yapıyorum ben.
Hı.
E, Kani ailesi Sokak'tan.
Bak kızım çıktı. <laughs>
Evet, bu cici kız.
He?
Cici kız diyelim.
Merve az bak Merve.
Bak bakayım yeğenim. Ay ne güzel boyamış bu kız kendine. Ee, Kani ailesi Sokak'tan girerseniz e, Kani.
Ha? Hani.
Evet, abone olun.
Ama geç ben YouTube kullanmıyorum ya.
E, e, kullanın abla, ne olacak?
Hani.
Bir zararı yok YouTube'un.
Ya yok zarar değil de ne bileyim şey yapmadım.
Bak kızını görürsün YouTube'da.
<laughs> YouTube var yok değil.
YouTube'da kızını görürsün.
Hani.
Kani ailesi.
Hani ailesi.
Bir saniye. Evet. Bir abone daha biz ailemize katılım oldu. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Hepinize hayırlı olsun şimdiden.
Evet, görüyorsunuz. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Ne güzel. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Çiçeklerimiz bile açmış vallahi çiçeklerimiz. Çiçeklerin güzelliğine bakın. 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 Değerli ablalar, değerli kardeşler. Şu güzelliğe bir baksanız ya. Ne güzel çıkıyor suyun rengi, görüyorsunuz değil mi? Ya, ya, ya. Evet. Burada farklı şeylerimiz de var. Köprülerimiz var. Bak ablamız bak çiçek koparıyor, görüyorsunuz değil mi? Yeğenimle beraber. Evet. Şelalelerimiz. Ee, tabii ki e, temizlenmesi gerekiyor. Buralarda ağaç olduğu için yaprak çok oluyor. O yüzden bir şey diyemeyiz. Temizlik konusunda değerli ablalarım, değerli kardeşlerim, biz geziyoruz. Biz dolaşıyoruz.
Evet, geziyoruz. Gezmelere doymuyoruz. Emre teyzeme de çok destek verin.
Ay,
Celal dayıma da çok destek verin. Bol bol paylaşımlar bekliyorum sizden.
Allah razı olsun yeğenim benim. Allah razı ol.
Aa, çiçek.
Ay, bana çiçek getirmiş benim ablacığım benim. Sen çiçeklerden daha güzelsin.
Ben çiçek.
Evet, sen çiçeklerden de güzelsin ablacığım benim.
Tabii. Evet.
Çok masum, çok masum. Bir görseniz var ya, evine geldiğiniz zaman gerçekten ne yiyeceğini şaşırırız burada. Evet, konvoy gidiyor, gelin konvosu ama maalesef e, araba sesi oldu buralarda. O yüzden kusurumuza bakmayın. Köprüden geçelim. Yol kenarı olduğu için araba sesi olur tabii ki. Şu, şu güzelliğe bakın. Fatsa sahili burası. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
Abicim.
Efendim abla.
Avruya kafamızı sokmadı.
He?
Oraya girecekmiş. Hani yengemle girdiydik ya.
Aa, oraya girmedim.
Aa, oraya girmiştik değil mi?
Evet.
Neyse siz oraya girin, ben sizi gö- göreceğim bakayım. Aa, ablamı falan kaybettim ben. Aa, ablamı falan kaybettim. Bak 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 bak. Nereden bak çiçek uzatıyor bakın. Bakın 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 bak çiçek uzatıyor oradan bakın. Vallahi çiçek uzatıyor bana orada. Bakın. Bakın. Yeğenim de orada bak. Görüyorsunuz değil mi? Değerli ablalar, değerli kardeşler.
Evet, değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Biz neredeyiz? Biz Fatsa'dayız. Gezmelerdeyiz. Ablamla, yeğenimle geziyoruz. Çekimlere devam ediyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın, bizimle kalın.
Evet, hoşça kalın, sağlıkla kalın, bizimle kalın. Evet, Celal Kani dayım olur. Kendisi bizim yanımıza gelmiş. Bizi çok mutlu etti. Ona çok teşekkür ederiz. Buradan kucak dolusu sevgiler dayıma. Onu çok seviyoruz.
Ben de teşekkür ederim canım yeğenim. Ne demek? Ben her zaman sizin yanınızda olacağım. Her zaman da yanınızdayım.
İnşallah. Dayıma bol bol paylaşımlar bekliyoruz.
Ve
Desteklerinizi bekliyoruz. Semih'e de buradan selam söylüyorum.
Allah razı olsun can yeğenim benim. Bir tanem benim. Ablamız çok zavallı. Gerçekten çok masum geldi bu yaşlarına kadar. Gerçekten çok seviyorum ben bunu.